Merhabalar.
Merhabalar.
YouTube'da para kazanmayı açmak için genç arkadaşlarımız veya YouTube'a yönelen kişiler nelere dikkat etmeli? beş yüz abone yeterli oluyor mu gerçekten para kazanmak için?
Hayır, bu doğru değil. En az bin aboneniz olması gerekiyor. Ancak bunda bir garantisi yok. Şöyle ki şu anda evet beş yüz abonenin üzerinde size katıl butonu desteğini açıyor veya süper teşekkür özelliğini açıyor. Ancak bu sizin para kazanabileceğiniz anlamına gelmiyor. En az bin abone veya dört bin saat izlenme yakaladıktan sonra para kazanma özelliğiniz açılabilir. Ancak tabii ki de bu da hemen değil. Bazı arkadaşlarımızın iki bin yüz abonede, üç bin abonede, dört bin abonede para kazanma özelliği açılıyor. Bazı arkadaşlarımız da bin bir olunca hemen para kazanma özelliği aktif olmuş oluyor. Tabii bunu da YouTube incelediği için. Hani bir zamana yayıyor, kanalınızı inceliyor, özgün müsünüz, hani değil misiniz, ne tür içerikler üretiyorsunuz? Ona bağlı olarak sizin para kazan-, özel, para kazanma özelliğinizi aktif ediyor.
Peki genç arkadaşlarımız neye dikkat etsinler para kazanmanın hızlı açılması için?
Şöyle ki para kazanma özelliğinizin hızlı açılmasını istiyorsanız öncelikle short videolarına ağırlık verin. Çünkü short videoları hani daha hızlı akışta olduğu için size hem takipçi hem de izlenme kazandıracaktır. Özgün içerikler üretin. Onun haricinde izleyiciyi sıkmayacak derecede, derecede hemen konuya giriş yapın. Yani video konunuz neyse ona direkt giriş yapın. Asla uzatmayın ön girişi. Onun haricinde önerebileceğim, ımm, evet, başlıklara dikkat edin, etiketlere, hani S E O içeriği dediğimiz hani bazı durumlar var.
Başlıklara dikkat etmeliler, etiketlere dikkat etmeliler.
Onlara dikkat ederek hem başlık hem ön giriş, hani videonuzun türüne göre ve etiketlerinize dikkat edebilirsiniz.
Ve birçok ilgilendiğimiz kanala da bunu söylüyoruz. Düzen çok önemli. Haftada en az ne kadar içerik yayınlanmalı?
En az iki. üç günde veya dört günde bir.
Bana kalırsa aslında üç yayınlanmalı ama iki de ideal.
üç de olabilir ama hani bu sizin ilk başta YouTube'a gireceğinizi düşünürsek hani, ımm, nasıl bir yol izleyeceğinizi tabii ki de planlayarak girin. Ancak hani minimum iki veya dediğin gibi üç tane videoyla başlayın ve bunu bir düzene oturtun. Yani ilk on gün her gün video atıp ardından hani aralıklı aralıklı devam ettiğinizde YouTube algoritması sizi dışarı atacaktır.
Ve güncel konulara, trendlere dikkat etmeliler.
Evet, dediğim gibi hani ilk başta short videolarla, güncel konularla başlayın ve videolara hızlı bir giriş yapın. Hani ön girişi maksimum on beş saniye tutabilirsiniz. Onun haricinde konuya girmiş olun ki izleyici kaçmasın.
Ve biraz da sabretmeleri gerekiyor. İlk üç ay çok önemli.
Evet, hemen hani kolay değil. Evet, şu an herkes YouTube'da, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kolay gibi gözüküyor. Ancak hani bin abone yaptım, dört bin saat izlendim, hadi hemen para kazanacağım değil. Bu biraz zamana yayılıyor.
Zaten gerekli şartları karşıladıktan sonra YouTube kendilerine gerekli talimatları gönderiyor ve süreç başlamış oluyor.
Aynen öyle.
YouTube'la ilgili birçok konuyu bu kanalda paylaşmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
Arkadaşlarımız kanala abone olurlarsa iyi olur.
Evet.
Çünkü birçok YouTube kanalına hizmet verdiğimiz için nasıl işlediğini biliyoruz.
Gerekli destekleri ve açıklamaları.
Gerekli desteği ücretsiz olarak tamamen bu kanalda bilgiler paylaşarak vereceğiz.
Aynen öyle.
Herhangi bir sorusu olan peki yorum kısmından yazabilir mi?
Elbette yazabilirler, yardımcı olmaya çalışırız.
Vermiş olduğum bilgiler için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.